Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Burçların yedi günlük e, özel hayatı, genel hayatı yedi gün içerisinde yaşayacak olduklarına baktığımız seride çok sevgili, çok kıymetli akrep burçları, akrep etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı, e, uzun uzadıya bir açılım yapmak istiyorum. Sevgili akrepler, akrep burçları için inşallah farkındalık e, katacak, farkındalık kazandıracak bir açılım olması dileğiyle diyelim. Bakalım akrep burçları için neler göreceğiz. Bu arada tabii ki yükselen ay burcu akrep olanlar için e, ya da yine önemli bir detaydır bence. E, aklınızda kişiler akrepse, çevrenizde sevdiğiniz akrep burcu bir insan varsa onlar için de fayda ve destek sağlayıp onların niyetine dinleyebileceğiniz ya da onlara iletebileceğiniz bir açılım olacak. Şöyle başlayalım. İnşallah beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Şimdi ilk olarak burada akrep etkili arkadaşlar bu aralar maalesef başkalarının yükünü sırtlanma. Belki maddi olabilir, belki manevi olabilir. Başkalarının derdini dinleme, hatta o dertleri dinlemekle kalmayıp dertlerine ortak olma, çare bulma, çare arama tarzı bir takım enerjiler içerisine geçiş yapma şansınız çok çok yüksek gözüküyor. Özellikle burada baktığımız zaman sevgili akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için şundan bahsetmek istiyorum. Bu süreç içerisinde bulunduğunuz döngü tam anlamıyla aslında kendi dertlerinizi bile unutup başkalarına yardım etmek, başkaları için hani onların derdine üzülmek, onlara koşturmak tarzı etkiler barındırıyor. Fakat kartlar e, şundan bahsediyor. İster istemez kendi gündelik rutin işlerinizde ya da kendi problemlerinizi, kendi enerjilerinizi yabana atmayın. Kendi enerji alanlarınızı unutmayın. E, tarzı bir takım mesajlar vermekte diye düşünüyorum. Özellikle burada sevgili akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için bakıp değerlendirdiğimizde çok fazla aslında sizler için e, önemli diyebileceğimiz, sizler için özel, gerekli, güzel, değerlendirilmesi gereken bir sürecin tam ortasında, tam merkez noktasında olduğunuzu e, ya da olacağınızı ifade etmek istiyorum. Özellikle sevgili akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için baktığımızda önümüzdeki günler gerçekten hayat kalitenizi artırmak, kendinizi iyi hissettirmek, daha mutlu hissetmek adına çok güzel şeyler barındırıyor. Fakat kartlar bu aralar şunu öneriyor. Çok da tuhaftır, gariptir değil mi? Birazcık bencil olmalısınız. Yani merkeze, ana konuma, ana role kendinizi koymalısınız. Başkalarının Çok da fazla hani işlerine onlardan fazla emek vermemelisiniz. Onların üzülmediği şeylere siz üzülüp dert edinmemelisiniz şekli bir mesaj veriyor. Şimdi sevgili akrep etkili arkadaşlar, aslında öyle bir e, sürece giriyorsunuz ki e, gerçekten çok şanslı. Yani bu bir haftalık süreç ki biraz daha net tarihlerde paylaşacağım. Maddi manevi e, para dört yüz kartı ile birlikte bundan sonraki tüm hayatınızı etkileyebilecek kadar önemli emareler barındırıyor. Bu zamana kadar yaptığınız iyiliklerin, özellikle yukarıda söylediğim şekilde başkalarının derdini dert edinmeniz, başkaları için emek vermeniz, belki karşılığını alamamanız tarzı tüm döngülerin karşılığını da fazlasıyla alacağınız bir dönemin, döngünün başlatıcısı olacak diye düşünüyorum. Özellikle sevgili akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için e, tabii ki şunun da farkındalığı içerisinde olmanız çok önemli, çok çok mühim diye düşünüyorum. Ekstra özel bir şey yapmanıza gerek kalmadan ya da ekstra emek vermeden artık bir şeyler, belki buna çok alışkın değilsiniz. Çünkü akrep de genelde mücadele etkisi vardır. Bir şeyler sizin önünüze serilecek. Ve hani kısmetiniz bu kadar açık bir konumdayken tek bir noktaya takılı kalmak, tek bir şeyle ilgilenmek, bir şey üzerine çok fazla ya da biri üzerine çok fazla yoğunlaşıp enerji oluşturmak bu dönem yapabileceğiniz en büyük hata olur. Ve aslında ikinci büyük hataya da gelecek olursak, hani böylesi bir hafta gerçekten kırk yılda bir gelir. O yüzden maddi manevi heybenizi ne kadar doldurursanız, ne kadar birikim yaparsanız o kadar iyi olacak. Çünkü dertlerinizi çözmekle kalmayacaksınız. Aynı zamanda daha güzel, daha sağlıklı, daha farklı bir takım etkileri, enerjileri kendinize katma, kendinize kazandırma tarzı bir takım hareketlilikleri de yakından gözlemleme, yakından görme şansına da sahip olacaksınız diye düşünüyorum. E, tabii ki burada sevgili akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için şundan da bahsetmek gerekli. Ermiş kartına baktığımız zaman e, yakın gelecek enerjilerinde geçmişe çok takılı kalmamalısınız. Çünkü sizin hızınızı en çok kesecek ikinci şey de geçmiş. Geçmişi düşünmek, geçmişteki insanlar, geçmişte yaşamak, bunlar sizlerin bu kadar kaliteli bir sürece geçtiğiniz bir dönemde hızınızı kesebilir. Şimdi burada bir başka detaydan bahsetmek istiyorum. Sizin kontrolünüzde olan bir durum görüyorum. E, affedip affetmemek, tamam ya da hayır, devam ya da evet demek sizin elinizde olacak ve bir insanın e, kaderini belirleyeceksiniz. Şimdi bu noktada o kadar önemli, belki de dedik ya kırk yılda bir gelecek bir hafta derken böyle önemli kararlarınız da olacak. Hani ben her zaman burada da özel açımlarda da örnekler vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, bireysel, net tarihli danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilir, bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin burada e, vereceğim örnek şu: e, bir danışan e, Bir kişinin hani hapse girip girmemesini belirlemişti. Buna benzer bir açılımda sizin de bu tarz başkaları adına kadersel kararlarınız olabilir. O yüzden birini yönlendirirken, birine bir şey söylerken hani tabii ki normalde tedbirli olmak gerekir ama bu süreçte ekstra e, sorumluluk, ekstra tedbir enerjisi almakta da fayda olduğunun altını çizmek istiyorum. E, bu süreç özellikle akrep etkili arkadaşlar için birazcık daha hani o önünüzü tıkayan ne varsa, e, önünüze geçen kim varsa bunların önüne geçmek, sizin artık daha ileriye gitmeniz adına da faydalı etkiler taşıyor. Ee, hani demin spesifik detaylar paylaştık ama bu döneme dair ben de biraz rahatsızım. Tüm hani mevsim geçişi hastalara şifa olsun inşallah bu açılımda. Bu aralar e, basit hastalıklarınız da olabilir. Gerek fiziksel, fiziğiniz fizyolojik anlamda, gerekse de ruhsal, psikolojik böyle bir garip hissedebilirsiniz. Bu da hızınızı kesebilir ama çok önemli bir haftadasınız. Hız kesmemeye gayret gösterin. Bakalım daha farklı, daha başka neler yaşayacaksınız? Birlikte incelemiş olalım. Değnek yedilisi, kılıç ikilisi ve para beşlisi. Şimdi burada bir e, otorite figürüyle çatışma, tartışma var. Bu aslında mahkeme süreçleri, devletle alakalı sonuçlanmayan süreçleri verir. Kolektifin bir kısmı için bu tarz süreçleriniz varsa e, yine bu aralar lehinize sonuçlanma ihtimali, tabii ki kartların ihtimalleri, olasılıkları dahilinde kolektifte konuşuyoruz. Böyle durumlar e, söz konusu olabilir. Kolektifin bir kısmı da babadır, abidir, patrondur, e, yöneticidir. Bu tarz üst mevkide bulunan ya da yaşça büyük olan insanlarla bu aralar çatışma yaşayabilir. Ya da özellikle çevrenizde boğa, oğlak, başak etkisinde ya da maddi anlamda güçlü, maddiyata önem veren bir kişi varsa yine bu konular, bu tarz insanlarla da çatışmalar yaşayabilirsiniz. Fakat sevgili akrep etkili arkadaşlar, bu aralar sizde genel anlamda en çok kızacağınız şey şu olacak. Çok tuhaf şekilde insanların e, yapması gerekeni yapmaması, size karşı olabilir, genel evrene karşı olabilir, sorumluluklarını yerine getirmemesi sizleri rahatsız edecek. Bu yüzden e, genel anlamda hem yukarıda dediğim tarzda kişilerle iki gruba ayırdığımız tarzda e, çatışmalar, kavgalar, gürültüler yaşayabilirsiniz. Onlarla ilgili mevzular olabilir. Hem de e, şu olabilir. Hani bir şekilde e, genel evrene karşı da, yani bir iş yerindesiniz, insan sorumluluğunu yerine getirir diyebilirsiniz. Veya bir komşunuz mesela, çok basit düşünelim, örneklerle gidelim, özel açım gibi olsun. E, bu tarz sorumsuzluklara karşı tepkiniz olabilir. E, burada şundan da bahsetmek istiyorum. Bu aralar çok kendinize müdahale ettirmek istemeyeceksiniz. Bu konuda da yine e, fevri davranabilir. Atak pozisyonunda ofansif yaklaşabilirsiniz. Bunun da altını çizelim. Hemen e, şöyle bakalım.
Kartlar daha fazla neler gösterecek? Burada hayatınızda geçmişte olabilir, güncelde olabilir. Özellikle bir kadın olması çok muhtemel. Ya da dişil enerjisi yüksek bir eril enerji de olabilir. Ama hani anneniz, ablanız, ex partneriniz, partneriniz bir kadın olma ihtimali daha yüksek. Tabii ki kolektifte. Bu kişiyle ilgili bir mevzu yaşayabilirsiniz. Geçmişe dair bir olay yaşayabilirsiniz. Bir anı gözünüzün önüne gelir, bir şarkı çalar, bir fotoğraf. Hani geçmişe gidebilirsiniz ve geçmişteki e, hayatınızda önemli rolü olan, hani bir ünlü bile olabilir. O kişiyle alakalı bir şeyler yaşama, geçmişe dönme ihtimaliniz çok çok artacak. E, bu süreçte özellikle sevgili akrep etkili arkadaşlarda şu olacak. E, çok fazla çevrenizde dedikodu duyacaksınız. Sizden ricam hiç kimsenin arkasından konuşmayın. Çok da bu konuşmalara dahil olmayın. Çünkü bu konuşmaların sonu iyi değil ve pek çok insan da bu süreçte siz de dahil olmak üzere arkanızdan konuşuluyorsa siz de öğreneceksiniz. Arkadan konuşan pek çok insan da ifşalanacak diyebiliriz. E, son olarak akrep etkili arkadaşlara şundan bahsetmek istiyorum. Bu aralar para konusunda çok dikkat edin. Harcamalar, yatırımlar, yüklü satın alımlar, bunlara karşı bir adım e, mesafeli olmak ya da mesela bir şey alacaksanız iyice incina cincina kadar bakmanız yine çok büyük e, bir tavsiye. Çünkü baktığımızda evet kırk yılda bir yaşanacak kadar mükemmel bir sürece ilerliyorsunuz. Ama süreci nasıl değerlendirdiğiniz, yatırımınızı, sermayenizi, maddi manevi nereye, kime yaptığınız çok önemli. Ee, şimdi tabii ki ben her zaman bilenler bilir, net olmak, tarih vermekten yanayım. Daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Fakat burada sevgili akrepler yirmi iki Aralık tarihine kadar tüm bu süreci içselleştirme, yaşama, sonuçlarını alma tarzı durumlarınız gündeme gelebilir diyelim. Hemen farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar böylesi bir hafta için sevgili akreplere neler söyleyecek? İçe dönüş, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama şeklinde bir mesaj bizlere sunmakta. E, diyorum ya, çok fazla içe döneceksiniz. İnsanlardan soğuyabilirsiniz. E, bu süreç içinize döndüğünüzde mutluluk getirebilir. Bunlara dikkat edelim. Öfke kartı. Enerjinize <laughs> sağlık, tam da söyledik, üzerine geldi. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da kişiye karşı kızgın olma, incinme durumuna karşı verilen tepki. Yani bu aralar birazcık gergin, sinirli olabilirsiniz. Tepkileri kontrollü vermekte fayda var. Ee, korku tam da aslında beklediğimiz, söylediğimiz gibi yine enerjinize sağlık.
Bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Şimdi ister istemez hem mükemmel bir süreçtesiniz. Bunu yitirecek miyim? Hep böyle mi gidecek? Korkularınız, kaygılarınız olur. Ee, çok pardon. Hem de şöyle söyleyelim. Birazcık daha e, böyle bir şekilde hani bir şeylerin açığa çıkma korkusu sizde ya da çevrenizdeki insanları sarabilir. Dediğim gibi lütfen sırlarınıza dikkat edin, konuşmalarınıza dikkat edin diyelim. Ve hemen e, konuşma kartlarına geçelim. Bakalım sevgili akrepler, akrep burçları ve akrep etkili arkadaşlar için bu kartların mesajı ne yönde olacak? Birlikte bakalım, birlikte değerlendirmiş olalım. Ee, ben her zaman üç tane seçiyorum. Bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere mesajlar getirebilir. Ee, sizden onlara getirebilir. Ee, ya da yine önemli fonksiyonları olarak tabii ki e, evrenden size, sizden evrene de mesaj taşıyan kartlardır. Şöyle bakalım sevgili akrepler için neler diyecekler. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız olsun. Hemen bir tane daha alacağım. Şu da üçüncü kartımız olsun. Ee, inşallah tabii ki hepinize şifalar getirsin ama lütfen e, bir tane, iki tane, üç tane hangisini seçerseniz seçin. Ee, yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hepsini seçtim, ikiyi seçtim, biri seçtim gibi ya da bir ile üç, iki ile üç, bir ile iki gibi ee, bu enerjileri totemlemenizi sağlayacak. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmına hype tuşuna basarsanız yine enerjiler artacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. En güzel enerjilerle birinci kartı seçen sevgili akrepler, benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Ee, bana bir işaret ver şeklinde bir mesaj alıyoruz. Ee, gayet güzel, aslında sağlıklı, faydalı bir mesaj. Bazı konularda ilk adım atmanız, bir başlatıcı enerjide olmanız gerekebilir. İkinci kart, senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Şimdi bu kadar bolluk, bereket enerjisine geçince ister istemez geçmişte uzak kaldığınız, güncelde uzak kaldığınız insanlar çevrenize dahil olmak isteyebilir. Altını çizelim. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Haklılığınız, doğruluğunuz yine bu süreçte e, parlama etkilerinizle ortaya çıkacaktır. E, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.